Selamlar dostlar, selamlar YouTube. Bugün e, hafif konuşmalı kısa bir video ile karşınızdayım. Çünkü buna benim ihtiyacım var ve sizin de ihtiyacınız olabileceğini düşündüğümden ötürü oturdum kameranın karşısına. Bu konu hakkında ufak bir konuşma yapacağım. Bu konuşmayı kendime yapıyorum bir tık, onu da söyleyeyim. E, şu an biraz garip bir dönemdeyiz. Kasım ayı özellikle ben geçen sene de bunu hissettiğimi hatırlıyorum. Kasım Aralık gibi, hatta belki Ocak bile kaymış olabilir. Çünkü o zaman daha böyle bir şeyler yoğunlaşmaya başlamıştı benim için. O dönem T Y T bitirmeye çalışıyordum falan saçmalık bir şekilde. Neyse, T Y T asla bitecek bir şey değil, umarım farkına varmışsınızdır. Ee, o yüzden geçen sene de bu hisleri yaşadığımı hatırladım ve tekrar yaşayınca bir böyle flashback oldu. Dedim bu konu hakkında ya- konuşmalıyım çünkü muhtemelen ben iki sene üst üste yaşadıysam e, siz muhtemelen hepiniz yaşıyorsunuzdur. Çok fazla muhtemelen dedim. E, yaşıyorsunuzdur diye düşündüm. E, konumuz şu: stres olmamız. Yani bir şeyler yetişmiyor, yetişmeyecek. Şu an böyle T Y T A Y T geçiş dönemindeyiz. Artık herkes yani yavaş yavaş A Y T'ye başlamaya başladı. E, başlamadıysanız da strese girmeyin. Hala geç kalmış değilsiniz. E, neyse. Bu dönemde böyle şey yoğunluğu oluyor. Hani ondan mı tutsam, bundan mı tutsam, önce fizik çalışmalıyım, yok A Y T matematik kalıyor. Biyoloji, kimya hepsine bakmam lazım. A Y T mi çalışacağım, T Y T mi çalışacağım? Ee, böyle kafanızda bunlar doluyken zaten ders çalışamazsınız. Onu bırakın ve kafanızdaki bu sesleri susturun önce. Ee, demin öyle bir oldum ve durdum beş saniye. Tamam Nida, hiçbir şey kaçmıyor, hiçbir şey gitmiyor. Biz şu an fizik çalışıyoruz ve fizik çalışmaya devam edeceğiz. Akşam ne yapacağını bırak, bugün ne bitireceğini bırak. Onları zaten programını sabahtan yaptınız. Hani ben sabahtan yaptığım programı düşünüyorum. Diyorum ki hani şunu bitirmem lazım, bunu bitirmem lazım. Ama şu an fizik çalışıyorum. Fizikten de çözeceklerim var. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Böyle çalışırken zaten çalıştığımı da anlamıyorum. Muhtemelen sen de anlamıyorsun. Ee, dedim arkadaşlarımla bir konuşmam lazım bunu. Çünkü ee, ben kendimi şey yapmayı öğrendim. Mezun senem olduğu için bir tık daha avantajlıyım on ikinci sınıflara göre. Ee, sizin de bu stresi yaşadığınızı biliyorum ve yaşayanlar olduğunu bilin de kendinizi şey kötü hissetmeyin diye çekiyorum aslında bu videoyu. Yani diyeceğim o ki ders çalışırken arkadaşlar çalıştığınız şeyde kalın, tamam mı? Yani fizik çalışıyorsanız deyin ki tamam, her şeyimi kapattım. Ben netim önemli değil. T Y T'de ne yaptığım önemli değil. A Y T'de ne yaptığım önemli değil. Şu an ben fizikte itme ve momentum çalışıyorum. Amacım da itme ve momentum konusunu anlamak. Bu masadan kalktığımda bu konuyu en azından böyle kolay sorularını, orta sorularını yapacak kadar anlamış olmam gerekiyor. Ve ben şu an bunun için uğraşıyorumu düşünün o an sadece. Yoksa e, işte ben şu an itme momentum çalışıyorum. İki boyutta esnek çarpışma. Evet hocam dinliyorum. Sizi dinliyorum. Evet evet ama kafamın arkasında şey dönüyor böyle.
Ee, benim daha parabol bitirmem lazım. Ee, trigonometriye hiç başlamadım. Hmm, on ikinci sınıflar logaritma bitirdi. Orada da biraz eksiklerim var. Daha tekrarını yapmam gerekiyor. İşte aa, ben T Y T matematik denemesi çözecektim. Ee, yarına ödevim var. Fonksiyonlar çözmem gerekiyor. Hayır, analitik geometri de bit- böyle olmaz. Böyle çalışamayız. <laughs> Hayır, çok yanlış yani, böyle çalışamayız. Ee, ben kafamdaki sesleri susturduktan sonra dedim ki bunu videoya açmam lazım. Yani siz de böyle çalışamazsınız arkadaşlar. O yüzden bir silkelenin, kendinize gelin. O an ne çalışıyorsanız sadece ona çalışın. Yani fizik çalışıyorum abi ben. Hiçbir şey umurumda değil. Dünya umurumda değil. Ben sadece mesela şöyle düşünün. Sınavda sadece fizikten sorumlusunuz. O an sizin için sınav sadece fizikten oluşuyor. Hatta fizik şu an sadece fizikte sizin çalıştığınız konudan oluşuyor. Bunu anladığım an ben Türkiye birincisi olacağım. Bu motivasyonla çalışın. Bu motivasyonla sadece buna kafanızı odaklayın ve yolunuza devam edin. Ee, siz diğer şeyi düşündükçe ne yaptığınız çalışmadan anlarsınız. Saatleriniz geçer. Ee, iki üç saatte bitireceğiniz bir konuyu beş saat altı saatte bitiremezsiniz. Ee, bir dahaki güne de sarkar, bir dahaki güne de sarkar, bir dahaki güne de sarkar. Sonra işleriniz daha çok birikir. Bu kafanızdaki stres büyür, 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 büyür. Kocaman bir kar topu olur. Altında ezilirsiniz. Ee, benim diyeceklerim bu kadar. Ya biraz kendi içimi de döktüm. Kendime de yaptım bu konuşmayı. Şu an daha rahat hissediyorum ve ders çalışmaya devam edeceğim. Umarım sizi de bir nebze olsun rahatlatmış, kafanızdaki e, bu sorunları yardımcı olmuştur. Yani sadece sizin değil, herkesin bunu yaşadığını bilin. Çünkü ben geçen sene bu konuda da stres oldum. Acaba sadece ben mi yaşıyorum? Neden böyle oluyor? Bir şeyleri yetiştiremiyorum. Herkes şu kadar net yapıyor, bu kadar net yapıyor. Benim daha şu konuyu bitirmem bu. Boş verin arkadaşlar. Siz kendinize bakın. Kimseye de umursamayın. E, netleriniz elbet yükselecektir. Siz çalıştığın, çalışmaya devam ettiğiniz sürece. Ama şey de yapmayın demiyorum. Videoyu bununla kapatacağım. Eğer kendinizi şu an yetersiz hissediyorsanız yeterli hissetmek için elinizden gelen her şeyi yapmanız gerekiyor. Hani e, işte şu arkadaşım yüz on net yapıyor. İşte günde beş saat çalışıyormuş. O beş saat çalışıyorsa ben de beş saat çalışayım, yeterli değil. Değil. Sen yüz on yedi net yapmıyorsun. Yeterli falan değil o yüzden. Ee, neyse. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. Haftalık vlogu da bir ara atmaya çalışacağım. Edit yapmam gerekiyor. Edit yapacak vaktim yok. Dediğim gibi bu streslerle boğuşuyorum. Şu an sadece derse odaklandım. Ee, dün sekiz buçuk saat çalıştım. Bugün de on saat çalışmayı umuyorum. Bugünlük benden bu kadar. Tekrar hoşçakalın. Sizleri seviyorum.